Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde relative clauses yani ilgi cümleciklerini işliyoruz. Öncelikle tanımlayıcı ilgi cümlecikleriyle başlayalım. Defining relative clauses. İsmini nitelediği ismin tanımlar, kimden veya neyden bahsettiğini açıkça belirtir. Bu tür cümlecikler cümleden çıkarılamaz, çıkarıldığında cümlenin anlamı değişir veya eksik kalır. Örneğin, the novel that is on the table is mine. Masada olan roman benim. The novel denildiği için hangi roman olduğu belli değildir. Yani evet, normalde the'nın a, n'den farklı olarak e, bir belirleyiciliği vardır. Evet ama the novel dediğimizde bir isim vermediğimiz için ya da işte bendeki kitap demediğim için e, kitabın direkt olarak hangi kitap olduğunu söylemediğim için e, the novel herhangi bir e, roman. Bu nedenle on the table bilgisi kitabın tanımlayıcısı konumundadır. Yani hangi kitap olduğunu bilmiyorum. Masadaki kitap. Eğer masadaki dememiş olsaydım the novel random bir novel olmuş olabilirdi. E, tanımlayıcı olmayan ilgi cümlecikleri yani non-defining relative clause'larda ise isminin nitelediği isme ek açıklayıcı bir bilgi verir. Yani eğer olmazsa, olmazsa buradaki relative clause gene cümle anlamlıdır. E, cümleden çıkartılabilir bu bilgi. E, çünkü cümlenin temel anlamı değişmez çıkartıldığında. E, ama ekstradan bir bilgi vermek için kullanılır. Örneğin my sister who lives in Belgium is coming to visit. Belçika'da yaşayan kız kardeşim ziyarete geliyor. Burada ben who lives in Belgium dememiş olsaydım da zaten my sister dediğim için yani kız kardeşim dediğim için zaten spesifik bir bilgi, belli bir bilgi. E, o yüzden buradaki who lives in Belgium bir tanımlayıcı değildir. E, tanımlayıcı olmayan ilgi cümleci yani ekstradan e, ek ve açıklayıcı bir bilgi veren e, bir yapıdır. E, açıklamamızda da zaten my sister denildiği için kim olduğu bellidir. Who lives in Belgium ekstra bir bilgi olduğundan tanımlayıcı değildir diye verilmiş. E, relative pronouns yani ilgi zamirleri who, whom insanlar için kullanılır. Who cümlecikte özne olarak kullanılır. Şimdi who ve whom birbirine çok yakın görünen şeyler. Zaten hemen hemen aynı şey aslında. Sadece kullanım farklılıkları olduğu için e, sadece who değil aynı zamanda whom da burada yer alıyor. Whom nesne olarak kullanılır. Yani who cümlecikte özne olarak kullanılıyor, whom ise nesne olarak kullanılıyor. Peki nasıl? Örneğin the woman who lives next door is a nurse. Yan dairede yaşayan kadın hemşiredir. Bu cümlede bahsettiğim tek bir kişi var. O da yan dairede yaşayan kadın. Burada e, the woman dışında herhangi bir özne olmadığı için ve the woman cümlenin öznesi olduğu için, nesnesi olmadığı için whom yerine who kullandım. The boy who is talking to the teacher is my cousin. Öğretmenle konuşan çocuk benim kuzenim. Gene burada the boy'u tanımlıyorum. Bu yüzden who kullandım. The girl whom I met yesterday won the competition.
Dün tanıştığım kız yarışmayı kazandı. Şimdi burada the girl whom I met demiş olmamdan ötürü, yani I, ben tanıştığım, benim tanıştığım kız dediğim için whom kullandım. Çünkü burada tanışan kişi kim? Yani cümlenin öznesi kim? Ben. Ben tanıştım. Benim tanıştığım kız. Kız burada cümlenin nesnesi konumunda. Ve ben o yüzden the girl'ü tanımlarken who yerine whom kullanıyorum. Çünkü esas özne burada I. Tanışan ben olduğum için the girl nesne konumunda, bu nedenle who değil whom kullanmam gerekir. Bu açıklamayı da vermiş olalım. Which hayvanlar ve nesneler için kullanılır. Hem tanımlayıcı hem de tanımlayıcı olmayan ilgi cümleciklerinde kullanılabilir. Örneğin, the car which is parked in front of the house belongs to Mary. Evin önünde park etmiş olan araba Mary'e ait. Gene burada the car e, aslında who gibi e, ama sadece cansız bir varlık olduğu için, nesne olduğu için hayvan da olabilirdi burada. O yüzden who yerine which kullandım. The pencil which I use is a gift from my friend. Kullandığım kalem bir arkadaşımdan hediye. That pencil, kalem, which I use, ki benim kullandığım, benim kullandığım kalem, is a gift from my friend. Aslında e, burada that pencil is a gift. E, işte I use that pencil gibi iki farklı cümle varmış da biz bunu bir cümle içinde birleştirmişiz gibi de düşünebilirsiniz. The tree which grows fast is a lemon tree. Hızlı büyüyen ağaç bir limon ağacı. The tree which grows fast, ki hızlı büyür ya da hızlı büyüyen ağaç, is, burada artık yüklemim geliyor, a lemon tree, bir limon ağacıdır. That hem insanlar hem de nesneler için kullanılabilir. Tanımlayıcı yani defining ilgi cümleciklerinde kullanılır ve günlük konuşmalarda sıkça düşürülür. E, virgül kullanılmaz. Bu önemli bir bilgi. E, eğer herhangi bir sınava hazırlanıyorsak, yani işte Y D S gibi, YÖKDİL gibi vesaire. E, o zaman eğer e, boşluktan sonra bir virgül varsa that'in kullanılmayacağını e, biliyoruz artık. E, sadece defining relative clause'larda kullanılır. E, non-defining relative clause yani virgüllü ek bilgi veren cümlelerde kullanılmaz. Bu önemlidir. E, bunu unutmamamız lazım. Örneğin the book that I borrowed from the library is amazing. Kütüphaneden ödünç aldığım kitap harika. Burada the book dediğimde ben hangi kitap olduğunu bilmiyorum. E, belli bir kitap yok. Sadece the book. Random bir kitap. That I borrowed. Benim ödünç aldığım. Benim ödünç aldığım dediğimde artık tanımlamış olduğum bu kitabı. E, ve bu e, defining bir cümle olduğu için that burada kullanılabiliyor. Hangi kitaptan bahsedildiğini that ile anlatıyoruz. The man that lives next door is a doctor. Yan dairede yaşayan adam bir doktor. Gene burada the man herhangi bir adam. That lives next door dediğimde yan dairede yaşayan demiş oluyorum. E, ve aslında burada the man'i tanımlamış oluyorum. The cake that she baked was delicious. Bir kek var e, ama işte nereden alındığı, ne olduğu belli değil. Burada that'le she baked diyerek onun pişirdiği, onun yaptığı kek. Yani onu tanımlamış oldum. Was delicious. Gene burada that kullandım.
E, bu cümlelerde that yerine who ya da which de kullanılabilir ama that daha yaygın ve daha doğal bir kullanımdır. Özellikle günlük konuşmalarda çok ama çok fazla kullanılır. Non-defining relative clause yani tanımlayıcı olmayan ek bilgi veren cümlelerde e, biz burada isme ekstra bilgi ekliyoruz. Tanımladığımız o isim her neyse. E, ama biz oradaki ismi tam olarak tanımlamış olmuyoruz. Sadece onunla alakalı bir ekstradan bilgi vermiş oluyoruz. Virgülle ayırıyoruz bu verdiğimiz ek bilgiyi de iki virgül arasında kullanıyoruz ve that kesinlikle kullanmıyoruz. Zaten that'ten sonra virgül gelmez diye de bahsetmiştik. Öncesinde de aynı şekilde. Sadece who, which, whose gibi zamirler kullanılır. Örneğin my car which I bought last year is very fast. Geçen yıl aldığım araba çok hızlıdır. Burada zaten my car dediğimde hangi araba olduğu belli. E, ekstradan bir bilgi vermek istiyorum burada. Geçen sene aldım diye vurgulamak istiyorum. O yüzden e, which I bought last year dedim ve iki virgül arasında tanımlayıcımı kullanmış oldum. Daha doğrusu ek bilgi veren cümleyi kullanmış oldum. Sarah, who is my cousin, lives in Paris. Sarah, kuzenim olan Paris'te yaşıyor. Burada zaten Sarah dediğimde kim olduğunu biliyorum. E, belli bir kişi. Who is my cousin dediğimde benim kuzenim olan. Yani Sarah diye birisi var ki o benim kuzenim. Lives in Paris. Paris'te yaşıyor. My car virgül that I bought last year gene virgül is very fast. Bunu bu şekilde kullanamıyorum. Ee, çünkü hem virgülü cümlede that kullanamıyorum hem de my car dediğimde zaten bu e, tanımlı belli bir şey. Yani burada that I bought last year kullanamam ama kullanabiliyor olmuş olsaydım da ekstra bir bilgi verdiği ve tanımlayıcı olmadığı için e, that'in burada herhangi bir işi olmayacaktı. Whose sahiplik bildirir. Possessive aslında hem insanlar hem de nesneler için kullanılabilir. Örneğin, the woman whose car was stolen reported it to the police. Arabası çalınan kadın bunu polise bildirdi. The woman, kadın ki onun arabası çalındı. Arabası çalınan kadın reported it, bu durumu bildirdi, to the police, polise. Burada zaten whose'dan sonra gördüğünüz gibi car yani bir isim kullanmışım. Herhangi bir e, yüklem işte bir fiil kullanmamışım, bir isim kullanmışım. Çünkü kadının arabası demek istiyorum aslında. Burada the woman apostrophe s kullanmışım gibi de düşünülebilir. Kadının arabası ya da işte arabası çalınan kadın şeklinde. The student whose phone rang was embarrassed. Telefonu çalan öğrenci utandı. Gene burada the student hangi öğrenci? Whose phone rang. Telefonu çalan öğrenci. Telefonu derken onun telefonu e, şeklinde düşüneceğiz. E, o yüzden de burada whose geliyor ve arkasından da hemen isim. I met a man whose daughter is a famous actress. Kızı ünlü bir oyuncu olan bir adamla tanıştım. I met a man, bir adamla tanıştım ki o adamın kızı ünlü bir aktristi. E, whose daughter yani ki kızı, daha doğrusu I met a man whose daughter yani kızı ünlü bir e, aktristi.
This is the house whose windows are broken. Bu e, bir ev ki onun pencereleri kırık. Yani bunu tabii ki bu şekilde çevirmiyorum. E, pencereleri kırık olan ev bu. This is the house. Hangi ev peki bu? Whose windows are broken. Pencereleri kırık olan ev bu.